Nefs-i emmarenin derinliği.
İnsan bu fani dünyaya sadece yemek, içmek ve dünya telaşının peşinde koşmak için gönderilmiş bir varlık değildir. Tasavvufi bir perspektifle bakıldığında her birimiz aslında kutsal bir sürgün yerindeyiz ve bu sürgünün bir tek gayesi vardır. Aslımıza, yani o ilahi kaynağa geri dönmek. Bu dönüş yolu ayaklarla yürütülen bir yol değil, kalple kat edilen bir mesafedir. İşte bu mesafeyi kat ederken önümüzdeki en büyük engel aynı zamanda en büyük binek olan nefsistir. Nefis, insanın içindeki ham enerjidir. Terbiye edilmediğinde bir canavar, terbiye edildiğinde ise kişiyi arş-ı alaya taşıyan bir buraktır. Tasavvuf ehli bu yolculuğu yedi ana istasyona bölmüştür. Her bir istasyon, ruhun üzerindeki bir örtünün kalkması, kalbin bir nebze daha parlaması demektir. Yolculuğun başlangıç noktası, insanlığın çoğunun takılıp kaldığı, karanlıkların en koyusu olan nefs-i emmare mertebesidir. Emmare, sürekli emreden demektir. Burada nefis, dizginleri tamamen eline almıştır ve akla, kalbe, ruha hükmeder. Bu makamda olan bir insan için tek bir ilah vardır. Kendi arzuları. Şehvet, öfke, kibir ve haset bu mertebenin doğal iklimidir. Emmare mertebesindeki kişi, yaptığı kötülüğün farkında olmadığı gibi bundan derin bir haz duyar. Başkasına zarar vermek, yalan söylemek veya haksız kazanç elde etmek onun için bir başarı göstergesidir. Kalp, günahların isiyle tamamen kaplanmıştır. Tasavvuf kitaplarında bu makam, pis kokulu bir bataklığa benzetilir. Buradaki insan aslında bir esirdir. Kendi dürtülerinin, alışkanlıklarının ve çevre baskısının kölesidir. Ancak ilahi rahmet tecelli ettiğinde bu bataklığın içinden bir uyanış çığlığı yükselir. Kişi içine düştüğü durumun çirkinliğini ilk kez fark etmeye başlar. Bu, karanlık bir odada bir kibrit çakılması gibidir.
Nefs-i levvame ve içsel savaş.
İşte bu farkındalık başladığında, kişi ikinci basamak olan nefs-i levvame makamına adım atar. Levvame, kınayan, pişmanlık duyan nefistir. Burası bir savaş meydanıdır. Kişi artık günah işlediğinde içi sızlar, vicdanı onu rahat bırakmaz. Ben bunu neden yaptım? Allah'ın huzuruna nasıl çıkacağım soruları zihnini kemirir.
Ancak levvame makamı, istikrarsızlığın makamıdır. Bir gün tövbe eder, ertesi gün nefsinin oyununa gelip tekrar eskiye döner. Bir gün seccadesinde gözyaşı dökerken, diğer gün öfkesine yenik düşebilir. Tasavvuf ehli burayı bir adım ileri, iki adım geri süreci olarak tanımlar. Burada asıl mesele düşmek değil, düştükten sonra her seferinde daha büyük bir azimle kalkmaktır. Bu makamda olan kişi artık ben iyi biriyim diyemez. Çünkü kendi acziyetini ve kusurlarını görmeye başlamıştır. Kendi nefsini kınamak kibrin panzehiridir. İnsan kendini ne kadar küçük görürse, ilahi huzurda o kadar büyümeye başlar. Bu mertebede sabreden ve seccadesini terk etmeyen yolcuya, gayb aleminden pencereler açılmaya başlar. Üçüncü durak olan nefs-i mülheme, ilham alan nefis demektir. Burası perdelerin hafifçe aralandığı, kalbe hikmetli manaların doğmaya başladığı bir yerdir. Artık ibadetler bir yük değil, bir sığınaktır. Kişi eşyaya ve hadiselere baktığında sadece dış yüzünü değil, arkasındaki ilahi kudreti de görmeye başlar. Mülheme makamındaki derviş, kuşun ötüşünde bir tesbihat, yaprağın kımıldayışında bir zikir duyar. Sezgi gücü artar, rüyaları sadıklaşır. Ancak unutulmamalıdır ki, burası tasavvufun en tehlikeli tuzaklarından biridir. Çünkü kişi, kalbine doğan bu güzelliklerin kendi kerameti olduğunu sanma yanılgısına düşebilir. Ben oldum dediği an, kendini dev aynasında görmeye başladığı an, emmareye geri düşme riski vardır. Mülheme makamı, şöhret ve benlik iddiasının en büyük imtihan yeridir. Bu makamı kazasız geçmenin tek yolu, ben bir hiçim, her şey ondandır diyerek tevazu toprağına gömülmektir. Eğer yolcu bu imtihanı geçerse, dört numaralı makam olan nefs-i mutmainneye ulaşır. Mutmainne, tatmin olmuş, doyuma ulaşmış, sükûn bulmuş nefistir. Burası, şüphelerin yerini kesin bir imana bıraktığı yerdir. Kalp, tıpkı fırtınalı bir denizden sonra dinginleşen bir göl gibidir. Artık dünyevi olaylar, hastalıklar veya kayıplar bu kişiyi sarsmaz. O, La ilahe illallah hakikatini sadece diliyle değil, hücreleriyle hissetmektedir. Nefs-i mutmainne makamı, velayet yolunun kapısıdır. Bu kişi, Allah'tan başka kimseden korkmaz ve kimseden bir şey beklemez. O, Allah ile huzur bulmuştur. Kur'an-ı Kerim'de bu mertebe özel bir hitapla onurlandırılmıştır.
Ey mutmain olmuş nefis! Sen ondan razı, o da senden razı olarak Rabbine dön. Bu ayet, yolun geri kalanının nasıl şekilleneceğinin de ipucunu verir. Bu huzur ikliminden sonra beşinci basamak olan nefsi radiye gelir. Radiye, razı olan demektir. Ama bu sıradan bir kabulleniş değildir. Bu makamdaki kişi, Allah'ın kendisi hakkında takdir ettiği her şeye aşkla razıdır. Başına bir musibet gelse, Rabbim beni hatırladı, bu onun bir hediyesidir diyerek sevinir. Nimete erdiğinde ise, bu onun ihsanıdır diyerek şükreder. Onun için şifa ile hastalık, zenginlik ile fakirlik arasında bir fark kalmamıştır. Çünkü o, elçiye değil, gönderene bakmaktadır. Radiye makamı, insanın kendi iradesini, Allah'ın külli iradesinin içinde erittiği yerdir. Artık neden bu böyle oldu sorusu onun lügatinden kalkmıştır. Sadece eyvallah vardır.
Kulun Allah'tan razı olması,
Allah'ın da kulundan razı olmasını beraberinde getirir ki, bu da altıncı mertebe olan nefs-i mardiyedir. Bu makamda artık kul, ilahi rızanın bir tecellicahı haline gelmiştir. Mardiye mertebesindeki bir insan, yeryüzünde Allah'ın yaşayan bir şahididir. Onun her hali başkalarına huzur verir. O konuştuğunda kalpler yumuşar, o sustuğunda ruhlar sükunet bulur. Allah bu kulunun gören gözü, işiten kulağı, tutan eli olur. Bu makamda beşeri sıfatlar iyice zayıflamış, ilahi sıfatlar ise kişinin üzerinde parlamaya başlamıştır. Merhameti, affediciliği ve cömertliği sınırsızdır. Ve nihayet yolculuğun zirvesi olan yedinci makam, nefs-i kamile ya da nefs-i safiye. Burası insan-ı kamilin, yani tam olgunluğa ermiş insanın makamıdır. Bu makamın diğerlerinden farkı, artık burada hiçbir benlik davasının kalmaması, sadece mutlak varlığın tecellisinin hüküm sürmesidir. Kamile makamındaki kişi, tertemiz, duru ve saf bir ayna gibidir. O aynada neye baksanız, Allah'ın esmasını görürsünüz. Bu makam, peygamberlerin ve büyük mürşidi kamillerin makamıdır. Onlar dünyada yaşarlar ama dünyadan değillerdir. Onlar yaratılışın gayesi olan marifetullah zirvesine ulaşmışlardır. Burası kelimelerin bittiği, dilin sustuğu, sadece halin konuştuğu bir bekabillah makamıdır.
Bu yedi basamaklı yolculuk aslında bize şunu fısıldar. Sen sadece et ve kemikten ibaret değilsin. İçinde devasa bir potansiyel, ilahi bir nefes taşıyorsun. Ancak bu potansiyelin açığa çıkması için kalbinin üzerindeki o yedi katmanlı kiri temizlemen gerekiyor. Tasavvuf bir bilgi biriktirme sanatı değil, bir eksiltme sanatıdır. Fazlalıklarından, iddialarından, kibrinden ve sahte kimliklerinden kurtulma sanatıdır. İnsan kendi acziyetini ne kadar derinden idrak ederse, ilahi kudret o ölçüde onun hayatına dahil olur. Bu yolculukta en büyük yardımcınız samimiyet ve sürekliliktir. Bugün tövbe edip yarın bozsak da o kapıyı çalmaya devam etmeliyiz. Nefis eğitimi, dünyadan el etek çekip bir mağaraya kapanmak demek de değildir. Asıl hüner, halkın içinde hak ile beraber olabilmektir. Alışveriş yaparken, çalışırken, ailemizle vakit geçirirken o yedi mertebenin neresinde olduğumuzu tartabilmektir. Birisi bize hakaret ettiğinde tepkimiz emmarece mi oluyor, yoksa mutmainnece bir sükunetle mi karşılıyoruz? Bir başarı elde ettiğimizde mülhemenin kibrine mi düşüyoruz, yoksa mardiyenin şükrüne mi sarılıyoruz? İşte gerçek tasavvuf budur. Kalbini tasfiye eden insan için artık dünya bir zindan değil, bir seyirgah haline gelir. O her yerde sevgilinin izini görür. Tasavvuf parmağı başkasına değil, kendine çevirtir. Her olaydan bir ders çıkarmak dervişliğin şiarıdır. Şimdi yapman gereken tek şey, o paslı kalp aynasını eline alıp Bismillah diyerek temizlemeye başlamaktır. Unutma, o ayna parladığında orada göreceğin güzellik seni sarhoş edecek kadar muazzam olacaktır. Sen sadece yürümeye bak. Yol seni menzile götürecektir. Tasavvufun özü sevgidir. Nefsin ilacı da aşktır. Bizler erimek için buradayız. Kendi karanlığını aş ki içindeki o sönmez nuru keşfedebilesin.